Şimdi Potato! Merhaba arkadaşlar, ben Leafluk ve bugün Vlog'la karşınızdayım. Ee, dört gündür kanalda video yok. Ayrıca bildiğiniz gibi e, Bonus Bey'den e, bir çekilişimiz vardı. Bu vlogda size ben bu hafta ne yaptım? Ee, ne yaptı, ne yaptım? Hani ne yapacağım İle- e, ilerleyeceğimiz haftalarda. Ee, onlardan bahsetmek istiyorum. Birazcık oturacağız, konuşacağız ve ayrıca yaklaşık bir hafta önceki e, Akvaryum T V canlı yayınından kalma bir sözüm vardı. Ah, bu sözde <laughs> çiğ çiğ potato yiyecektim. Yani ne kadar yiyebilirsem. Kafamdaki ni niye takıyorsun diye sorarsanız, e, bugün tatil ve saçlarım bok gibi, berbat, çok ciddi anlamda berbat. Ee, yıkamadım. Ayrıca kestirmem lazım. Çok uzadılar. İğrenç gözüküyorlar. Yani bu. Şimdi e, çekiliş kazanan arkadaşın adını Bonus Bey bana yolladı. E, benim verdiğim linkten üye olan arkadaşların arasından bir tanesi dedik ki bunu kazanacak. Şu maile bir bakayım. Kimdi o? Ee, ha, dur aşağı aşağı. Hmm. Heh. Adı neymiş? Adını yazmamışlar. Ee, şeyi var ama adı yok. Neyse. Ben e-posta adresini vereyim o zaman arkadaşın. Ee, çünkü adını yazmamış. Adı Serhat. Yani öyle herhalde. iki bin ikili bir arkadaş diye düşünüyorum. Çünkü e-maili öyle. Ee, kazanan arkadaş Serhat hatta arkadaş. Hatta e-mailini vermeyeyim ben size. Ee, çünkü yani şimdi videodayız. Binlerce kişi izleyecek. Ee, aynı e-posta adresini açmaya çalışıp hani bir iki rakamını değiştirip kandırmaya çalışanlar. Şu an e-posta adresi elimde, adresi de elimde. Ev adresi de İstanbul'dan kazanmış arkadaş. <laughs> Şeyde üç, otuz dört bin vermiş posta kodunu. Neyse. Gördüğünüz gibi klavyemiz budur. Ben bunu kargoladığım zaman faturasını da fotoğrafını çekerim. Facebook sayfama paylaşırım. Ee, merak etmeyin, kandırmıyorum sizi. Tamam mı? Hani adamın e, e, sadece şeyi var. Bonus Bey göndermemiş isim soy isim. Bunu istemek lazım. Telefon numarası istedim ama telefon numarasını şey yapmamış. Telefon numarası girmemiş arkadaş. Ee, adı Serhat.
Ee, adresi İstanbul'da. Ve gördüğünüz gibi elimde klavye. Ee, bunu arkadaşa göndereceğim. Gönderdiğim zaman faturasını, e, arkadaşın ismini tabii almam lazım öncelikle. Bu arkadaşa ben şu an e-posta atı- atıyorum. Kopyala. At. Ee, klavye. Serhat Uzer. Evet, adı Serhat Uzer'miş. Şu an Gmail gösterdi bana. Ee, klavye çekilişini kazandın. Leaf Gaming otuz beş. Arkadaşlar Serhat Uzer. Ee, bana bana üç gün içinde geri dön. Ee, kargo bilgileri için diyelim ki yani önemli bir şey olduğunu sansın, geri dönsün. Şu an gönderdim ben e-postayı. A dört Tech Bloody serisinin e, B yüz yirmi Turbo Illuminated Gaming Keyboard'u, Illuminati'nin kendi gaming board'u. Illuminati'deki arkadaşlar bunu kullanıyor. Hepsini bizden aldılar arkadaşlar. Bunu buyur abla, buyur abla. Şu an içinde e, bunu veriyoruz. Yarı mekanik gibi bir şey. Değişik bir tuşları var. Hoşuma gitti açıkçası. Neyse, bunu geçelim. Şöyle yatağın üstüne bırakayım. Ee, Serhat Uzer'i tebrik ediyorum. Çekiliş kazanmış. Diğer çekilişlerde de sizin de şansınız olur umarım <laughs> arkadaş kadar. Şimdi ben bu hafta ne yaptım? Bugün ayın yirmi sekizi, ben yirmi yedisine kadar Ankara'daydım. Ee, Cuma gününden yirmi yedisine kadar. Cuma günü ayın kaçı oluyormuş? yirmi dördünden yirmi sekizine kadar üç gece İstanbul'da kaldım. Ve bu üç gecede neler yaptık? Ee, ilk başta <laughs> şeylerle buluştum hemen. Ee, ilk geldiğim gün Sarp, e, Sarp'a gittim. Sarp'ta kaldım. Zaten fotoğrafları falan attık Face, hani Facebook'tan bakarsınız. Ee, sağ olsun evine davet etti. Aldı beni <laughs> evine, işte takıldık. Annesi babası çok iyi insanlar falan. Ee, aylar sonra onlarda ev yemeği yedim. Ciddiyim. Burada ev yemeği yapamıyoruz. Bakın sabah ayıptır söylemesi. Tamam, öğrenci evi standartı ya da makarnadır ya da sucuklu yumurtadır zaten. Sucuklu yumurta yaptık. Kömür gibi olmuştu sucuklar. Ve yumurta su gibiydi. Ben yaptım çünkü. Kötüydü. Aylar sonra e, Sarp'larda ev yemeği yedim. Çok teşekkür ederim onlara da. E, iki gece onlarda kaldım. E, çok fazla gezme fırsatım olmadı. Sadece Kızılay'da durdum ve Kızılay'da hani ezberledim gibi bir şey aslında. Hani yani ezberledim değil mi? üç iki üç caddeyi yani şey yaptım anca. O kadar da değil. Kızılay A V M'de bir kere girdim. Tuvalete girmek için girdim.
Başka ne yaptım? Ee, Armada'ya gittik. Birkaç e, arkadaşlarla görüştük. Nitrado ile görüştüm. Yakında bir serverımız açılacak. Nitrado sponsorluğunda. Ee, çok iyi insanlar cidden, hani yüz yüze görünce insan böyle daha bir şey oluyor. Ve e, başka da bir şey yapmadım adam akıllı. Sonra Furkan'a gittim. Furkan'a çok, çok teşekkür ediyorum. Ee, uykulu oyuncu. O da beni evine aldı. Bir gece de onunla kaldım. Sonra e, kuzenimle buluştum. Kuzenim de benim Ankara'da okuyor. Ee, onunla Anıtkabir'e gittik son gün. Bir üç dört saat takılabildim anca. Anıtkabir hani yıllardır beklediğim bir anda açıkçası Anıtkabir'e gitmek. Ve ee, çok mutlu oldum cidden, hani atamızın huzuruna çıktım yani.
Anıtkabir.
Ve yani düşündüğümden çok çok daha iyi bir yer açıkçası. Ee, onun da videoları falan var. Biraz sonra görürsünüz hatta. Ben aralara koyarım şimdi, hani videonun arasında falan ya da yanda falan çıkar. Zaten hani telefonla çektim. Çok bir şey beklemeyin. Konuşmadım çünkü hani saygıdandır en azından, e, orada merhaba arkadaşlar ben Lütfü falan yapılmaz. Ee, böyle Ankara maceram böyleydi. Bundan sonraki haftalar ne yapacağım? Videoları artık e, bu aralar hani bu aralar cidden çok fazla seyahat ettim gibime geldi. Çünkü buradan gittim Konya'ya, Konya'dan gittim Ankara'ya, Ankara'dan gittim. Ya hızlı trenle gittim. Konya'dan varmış en yakın. Isparta'da e, Konya'ya yakın. Konya'ya gittim, oradan e, hızlı trenle gittim falan. Böyle işte benim bu haftam böyle geçti. Bugün yirmi sekiz Ekim, yarın yirmi dokuz Ekim. Ee, şimdiden kutlu olsun Cumhuriyet Bayramımız. Ee, şimdi gelelim patatesin faydalarına. Patates dedim. Tövbe tövbe. Potato. Şimdi. Dur. Şimdi abi ben bunu nasıl yiyeceğim? Çiğ çiğ. Verdik bir söz abi, tutacağız artık. Azar azar yiyeceğim. Mideyi bozmayalım. Bu ilk parçam. İyi güzel. Ekmeksiz götür. Hmm. Abi. Şaka maka yeniyor ama mideyi bozar bu. Kafasını yedim.
Şu arkada da ışık. Şimdi kapatmam lazım. Şöyle, şöyle duruyorum. Diyorum sabahtan beri. Sözümü tuttum. Bunun şerefine en az iki bin like isterim. Daha önce kim çiğ çiğ potato yedik ya. Bir videoda. Değil mi? Ağzımdayken konuşmayayım dur. Arkadaşlar bayağı yedim. Tamam mı? Hatta birazcık daha alayım. Ben mideyi bozarım yoksa daha fazla yersem. Sağlığım daha önemli. Yedim ha şaka maka. <laughs> Ben yemem diye düşünmüştüm. Bundan sonraki haftalarda bu sefer hani videolar cidden ağzımdaki bitsin de öyle konuşayım. Dört elle yapışacağım. Çünkü hani boşum abi, hani evde bütün gün böyle yan gelip yatmaktansa, ya da şurada yatağım var zaten. Yatmaktansa video çekerim, eğlenirim daha iyi. Haksız mıyım? Anan. Düşmedi. Yakaladım. Durun durun, bir parça da size vereyim. Al. Ekmeksiz götür. Şaka. Ver. Tamamdır. Ankara'dan başka e, ne aldım? E, Anıtkabir'den Bandırma vapurunun şeyini vardı. E, küçük maketi vardı. Onu aldım. Şurada duruyor masanın üstünde de siz göremezsiniz ya. Yatağım toplu değil. O toplu olsa indirirdim de. Jarvan dört figürü aldım. Ankara'da Zıt diye bir yer varmış. Z I'de. Ee, onu da buradan aldım. Yani Rammus'u da oradan aldım. Ee, Gold küme, ya altın küme şeyi var, rozeti var, onu aldım. Bir tane Minecraft'ta zombi aldım. Ee, bu kadar. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana ilk defa potato yedirdiniz. Ama o oyları unutmadım. Yani o son on saniyede böyle dört fark atmam Burak'a. Onlar unutulamaz. Cidden çok teşekkür ederim. Ee, başka söylemek istediğim bir şey var mı? Ha bir de önerdiğiniz oyun falan varsa paylaşın benimle. Benle, çekinmeyin, benimle paylaşabilirsiniz. Vur kulaklara kulaklara. Evet bakın kulağıma vuruyor. <laughs> Oh kulaklara kulaklara. Saçlarım çok uzadı. Valla kestirmem lazım ya. Neyse kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.